Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dört büyük melekten biri olan Azrail, Allah'ın emriyle canların ölüm sırasında canını alır. Bu sebepten Melekül Mevt, ölüm meleği olarak bilinir. Azrail isim olarak Kur'an'da ve hadislerde geçmez. İsim yerine vasıf olarak ölüm meleği olarak anılır. Secde suresi 11. ayet de ki sizin için görevlendirilen ölüm meleği canınızı alacak. Sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. En'am suresi 61. ayet nihayet birinize ölüm geldiği vakit görevli elçilerimiz onun canını alır ve onlar görevlerinde asla kusur etmezler. Azrail'in canları nasıl aldığıyla ilgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir hadisi vardır. Müslüman bir kimse ahirete yaklaştığı ve dünyadan ayrılma vakti geldiği zaman ölüm meleği gelir ve baş ucuna oturur. Semadan da melekler inerler. Yüzleri güneş gibi parlaktır. Yanlarında cennet kefenlerinden ve kokularından vardır. O şahsın önüne baktığı yere otururlar. Ölüm meleği şöyle der: Ey huzura ermiş nefs! Rabbinin mağfiretine ve rızasına kavuşmak için çık. O da bir su damlasının kaptan aktığı gibi kolaylıkla çıkıverir. Facir, günahkar kimseye gelince de o da ahirete yaklaşıp dünyadan ayrılma vakti geldiğinde ölüm meleği gelir ve baş ucuna oturur. Semadan melekler inerler. Yüzleri simsiyah ve ellerinde kıldan yapılmış kaba ve sert giysiler vardır. Önüne gözünün baktığı yere otururlar. Ölüm meleği, ey pis ruh, Allah'ın hiddet ve gazabına uğramak için çık der. Ruh cesetten kancalı ve çatallı bir şişin ıslak yünün içinden çıkıp çıkarılması gibi oldukça zor ayrılır. Onunla birlikte vücuttaki bütün damarlar ve sinirler de sanki kopar, o derece ızdırap verir.
Bu hadisin bahsettiği konu hakkında şu ayetler vardır. Müslüman olmayanları can verişinden bahseden Enfal suresi 50. ayet, melekler kafirlerin yüzlerine ve artlarına vura vura ve haydi tadın yangın azabını diyerek canlarını alırken bir görseydin. Müslümanların can verişinden bahseden Nahl suresi 32. ayet, melekler onların canlarını iyi kimseler olarak alırken selam size, yapmış olduğunuz iyi şeylere karşılık girin cennete derler. Azrail'den bahsederken akla Ankebut suresi 57. ayet. Her canlı ölümü tadacaktır. Gelecek olursa şöyle açıklarız. Azrail de ölecektir. Onun canını Allah alacaktır. Allah Azrail hariç tüm canlılar öldüğünde yarattıklarımdan kim kaldı diye soracaktır. Azrail bu soruya Ya Rabbi kimin kaldığını sen daha iyi bilirsin ama bu zayıf kulundan başka kimse kalmadı diye cevap verecektir. Bunun üzerine Allah, ey ölüm meleği, nebilerime, rasullerime, velilerime ve kullarıma ölümü tattırdın. Ben bütün gaybları çok iyi bilen olduğum halde ezeli ilmimde şu hüküm verilmiştir. Zatım hariç her şey yok olmaya mahkumdur. İşte şimdi de sıra sende buyurur. Bunun üzerine Azrail şöyle yalvarır. İlahi, şu senin ölüm meleği kuluna merhamet et ve ona lütfunla muamelede bulun. Çünkü o zayıftır. Bunun üzerine Allah, sağ elini sağ yanağına altına koy, cennetle cehennem arasında yat ve canını ver buyurur. O da bu şekilde Allah'ın emriyle ölür. Velhamdülillah Rabbil Alemin.